Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar ee, Lunacık burada. Luna ile başlattık bugün. İva'nın kanalı ama Luna ile başlattık. Lunacık orada. Arkadaşlar İvacık burada. Evet arkadaşlar, Lunacık orada. Bugün e, kuzenimin doğum günü var. Burayı bakın süslediler böyle. Luna da, ay Luna diyorum, İva da dışarı çıkmak istiyor. İva da dışarı çıkmak istiyor. Orada yatıyor. Dışarı çıkmak istiyor. Bugün birazcık çıkarttım ama daha çok çıkmak istiyor. Ama çıkartmayacağım. Çünkü dışarıda köpek var. Dışarıda zaten balonları falan patlatır. Evet. Burada İvacık. İva'nın kanalının ilk videosu. Arkadaşlar dün unutmuş, yani dün geldi sabah. Unutmuşum ben tuvalet koymaya gitmiş. Köşeye tuvaletini yapmış. Temizlemek zorunda kaldım orayı. Sonra ben de şu kutunun içine koydum. Kutunun içine girip yapabiliyor arkadaşlar. Anlıyor. Çok akıllı. Gerçekten çok akıllı. Çok da tatlı. Yum, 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 yum. Ben bunu yerim. Biz buna oyunlar oynuyoruz. Şimdi size oyunlarımızı göstereceğiz ama şu an uykusu var galiba. Oynamaz. Bunu bırakmıyor.
Kedi burada.
Bir saniye. Şu an oynamayabilir. Oynuyor. Bunu arkadaşlar e, İva'ya e, şunu örtüyorum yere ki betona yatmasın. Ama havada soğuk, betona da yatabilir. Sonra bunu da böyle <laughs> koyuyorum buraya. Bunu da kolun altına koyuyorum. Yatıyor hatta, göstereyim size. Şu boncuğun yerine koyalım. Burada bir sürü boncukları var. Burada tuvaleti. Burada eşyaları. Eşyaları var onun içinde. Yum yum yum. Bunu daha çok şey al almaya çalışıyorum. Orada mamaları var. Kedi maması yemiyor. O yüzden ben de kedi maması koymuyorum. Şöyle yatırıyorum ben bunu burada. Böyle yatıyor. Uyutuyorum. <laughs> Çok uzun bir video yapmayacağım arkadaşlar. Hep böyle uzun olmayacak videolar. Böyleydi. Arkadaşlar şu an dışarı çıkmak istiyor ama dışarı çıkartamam maalesef. Onu uyutmam lazım. Şu an uyutup geliyorum. Yok arkadaşlar, uyumuyor. Aa, fener açık kalmış. Feneri kapatayım bir saniye. Feneri kapattım. Çuk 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 çuk. Arkadaşlar evet. Bugünlük videomuz bu kadar. <laughs> Bununla daha çok videoların gelmesini, yani şu anda ilk tanıtım videosunu çektik YouTube kanalı için. Arkadaşlar bu arada Sokaktaki Kediler T V diye bir kanal açtım ama onun ee, kanal yazınca çıkmıyor kanalı da. Kanal adı yazınca çıkmıyor. Yum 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 yum. Hani bilmiyorum, çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, değişik videolar. Hatta buna tuvaletini yaptırılmış. Kendisi var mı? Kendisi tuvalete girip yapabiliyor. Tuvaleti yokmuş. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii Sokaktaki Kediler T V diye bir YouTube kanalım da var. Onu da bulursanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenin ve yorumlara yorum yazın.
Sakın beğenmeyin.
Bye bye. Bye.